Basın mensupları, değerli arkadaşlar, tabii bir de son günlerde ülkemiz içerisinde özellikle <clears throat> mülteci diye nitelendirilen ama aslında mülteci de olmayan, göçmen de olmayan, sığınmacı da olmayan, önce Suriye'den gelmiş 3 milyon üzerinde bir insan, daha sonra da özellikle son günlerde Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesiyle birlikte Afganistan'dan Türkiye'ye doğru hızlanan, hareketlenen bir göç dalgası. Şimdi biraz önce de söyledim, bunlar mülteci değil. Yani hem uluslararası hukuka göre hem bizim iç hukukumuza göre bunlar sığınmacı da değil, mülteci de değil, göçmen de değil. Bunlar kaçak yollarla, özellikle son dönemde Afganistan'dan gelenler kaçak yollarla Türkiye'ye giren Afganlılar. Şimdi öncelikle Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu konuda sınır güvenliği konusunda daha hassas davranması konusunda hepimiz hemfikiriz. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın, hükümet sözcüsünün ve AK Parti sözcüsünün ağzından sınırlarımız yol geçen hanı değil ifadelerini duyduk. Biz de bunlara katılıyoruz. Ve basına düşen görüntüler toplumumuzu rahatsız ediyor. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları yol geçen hanı değil ama maalesef basına öyle görüntüler düşüyor ki sanki her isteyen, canı her isteyen elini kolunu sallayarak sınırlarımızı geçiyor ve ta Ankara, İstanbul'a kadar gidiyormuş gibi görüntüler var. Bunlar milletimizi rahatsız ediyor. Ben bunların öyle abartıldığı gibi efendim işte binlerce, yüz binlerce, bırak yüz binleri, on binleri, hatta binlerce insanın böyle elini kolunu sallayarak girdiğine inanmıyorum. Ama bir görüntü, iki görüntü yakalanıyor ve bazı kanallar tarafından sanki böyle yüz binlerce insan gelmiş elini kolunu sallayarak sınırlardan içeri giriyor gibi bir hava oluşturuluyor. Öncelikle milletimizin buna itibar etmemesi lazım. Çünkü bunlar bir algı oluşturuyorlar. Bir algı operasyonu yapıyorlar. Her konuda yaptıkları gibi. Aynen nasıl ki Katarlı gençler tıp fakültesine sınavsız girecek gibi bir yalan ve iftira algı operasyonu yaptıkları gibi.
Lakin bu hiç yok anlamına da gelmiyor. Böyle bir durumda var. Abartıldığı kadar olmasa da böyle bir durumda var. Onun için ne yapmak lazım? Bunun çaresine bakmak lazım. Daha önce de ifade ettik. Türkiye, evet, daha önce içeri aldıklarıyla ilgili başka bir plan işletmeli ama şu anda yeni gelen ya da gelmeye çalışanlarla ilgili başka bir plan işletmeli.